Nur, Ayşenur.
Efendim.
Nedir o elindeki? Ne aldı baban sana?
Tablet.
Aç bakalım.
Arkasını açayım mı?
Çıkar tableti işte.
Açıyorum. <laughs>
Oo, pembe renk. Hem de Ayşenur'un istediğinden. Ben de istiyorum.
Anne senin telefonun var ya. Kamera açılmış.
Bakabilir miyim?
Kamera açılmış.
Çıkar.
Çek.
Oo, ne kadar da güzel bir tablet.
Ben de bakayım. Hayır, hayır, hayır.
Şimdi Ahmet Sadi sana ne geldi bakalım. Telefon. Bakalım telefonunu aç bakalım. Oo, güzelmiş. Nedir markası?
Samsung.
Samsung A elli altı. Çok güzel. Ayşenur'unki de on birinci nesil değil mi?
Hı hı.
Çok güzelmiş. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.